Yaşamımı insanlık yoluna adayacağıma, insan yaşamına en üst düzeyde saygı göstereceğime, mesleğimi bana öğretenlere ve tüm meslektaşlarıma karşı saygı ve bağlılığımı her zaman koruyacağıma, hasta ve toplumun sağlığını temel görev sayacağıma, kararlılıkla, özgürce, onurum üzerine and içerim.
Sayın Rektörüm, Tıp Fakültesi mezun adaylarını size sunuyorum.
Bu çok güzel bir hikaye esasında. Amerikan Hastanesi'nde olağanüstü bir cefakarlıkla çalışan doktorlarımızın ürettiği gelir ile biz fakültemizi kurduk.
Hem Vehbi Koç Vakfı'nın liderleriyle hem de hastanemizin hocalarıyla insan kaynağı yetiştirme konusunda endişelerimiz vardı. Bu bağlamda da tıp fakültesinin kurulması gündeme geldi.
iki bin dokuzda geldim üniversiteye. Ondan önce tabii çeşitli görüşmelerden sonra o günkü başlangıç noktamız çok farklı, multidisipliner dediğimiz çok disiplinli bir ortamın olması. İlk konuştuğumuz konulardan birisi buydu.
Düşüncesini sadece hasta bakmaya, hasta tedavisine yönelten hekimler değil, aynı zamanda araştırıcı insanlar da yetiştirmekti. Felsefesi buydu.
Bazen küçük kafeterya köşelerinde başlayan, küçük odalarda başlayan karşılıklı konuşmalarımız, üniversite mütevelliyetinin aldığı kararla hayata geçirildiğinde bizi çok daha ciddi biçimde e, ivmelendirdi.
Burada Fen Fakültesi'nin bitişiğinde bir yer vardı. Ben inanamıyorum hala düşündükçe. Sanıyorum elli altı gün gibi bir süre içinde bu fakülte binası bize teslim edildi tıp fakültesine. iki bin on yılında izinlerimizi aldık YÖK'ten ve eğitime başladık.
Kendimizden emindik, güzel bir yola çıktığımızdan emindik, idealimizin de iyi olacağından emindik. Ama dediğim gibi tebrik edilecek kişiler ilk öğrenciler.
İlk sene gerçekten çok iyi öğrenciler aldık ve hazırlığı geçebilen on dokuz tane pırıl pırıl gençle bu işe başladık.
O ilk yıllardaki fenomen belki kolay kolay izahı da mümkün olmayan bir şey. Yani birkaç yıl içinde Türkiye'nin en iyi öğrencilerini almaya başlamak, sanıyorum üçüncü yıldan itibaren Türkiye'nin ilk ellisinin, yirmisinin Koç Tıp Fakültesini tercih ediyor olması, bunlar telaffuzu kolay olmayan istatistikler. Aynı anda ülkenin çok değerli e, fakültelerinden, o köklü kurumlarından gelen hakikaten çok değerli öğretim üyeleri ile oluşmuş bir amalgam.
Temel bilimler aslında bu işin kolay tarafıydı. Asıl zor tarafı kliniğe geçtiğimiz noktadaydı.
Önce afiliye olduğumuz Kocaeli Üniversitesi gibi üniversitelerde bir kısım eğitimimizi Amerikan Hastanesi'ne alırken hastanenin yeri ve mimarisiyle ilgili çalışmalarda paralel olarak devam etti. iki bin on iki yılının Mayıs ayında Topkapı'da bulunduğumuz eski Arçelik Motor Fabrikası'nın olduğu lokasyonda bir Koç Üniversitesi Sağlık Bilimleri Kampüsü kurulmasına karar verildi.
Yukarıdan baktığımızda e, temelin atılacağı bölüme gerçekten minyatür grayderler şeklinde gözüküyordu ve birden aman tanrım burası nasıl e, dolacak diye büyük bir endişe içindeydik. Sonra rekor düzeyde bu hastaneyi bitirdik. O zaman en ufak bir tıkırtı gürültü olarak duyuluyordu.
Öğrencilerimizle birlikte bir klinikten öbür kliniğe gidebilmek için çok uzun yollar kat etmemiz gerekti. Ama e, yaklaşık birinci yılında artık e, hastanemiz tam olarak oturmuştu. Öğrencilerimiz önlüklerini, beyaz önlüklerini savura savura koridorlarda gezerken bu mutluluğu eminim tüm Koç ailesi ve bizler e, çok çok derin yaşadık.
Bir gün öğrencilerimizden ilk girişli, ilk yıl öğrencilerimizden biri bir deney için bir tüp kana ihtiyacı vardı ve o güne kadar da hiç kan almamıştı. Ben de onun o çekingenliğini ve korkaklığını görmüştüm Rumeli Feneri'nde ve ofisimde çalışıyordum. Elinde bir enjektör ve tüple gelmişti. O gün o, o kanı benden aldı. Bu benim için onların hayatına ne katabileceğimizin <laughs> kritik göstergelerinden biridir.
Her konuda işbirliği yapan insanların oluşturacağı bir çekirdek kitle işte bu son birkaç yıl içinde oturdu. Ve tabii onların yeni ileri araştırmalarının çıktılarını da gelecek birkaç yıl içinde impaktı yüksek dergilerde piyasaya çıkabilecek bir ürünün prototipi olarak görebileceğimizi düşünüyorum.
Araştırma projemde bir mühendislik de işin içine girecekse bunun en e, ideal yolunu Koç Üniversitesi bünyesindeki mühendislik fakültesinden destek alarak yapmak mümkün oluyor. Veya işte moleküler biyolojiyle ilgili, genetikle ilgili bir şey varsa, gereksinimimiz varsa oradan çok kolaylıkla destek alabiliyoruz.
KUTTAM, üniversitenin genel araştırma kültürünün de değişmesine, pek çok farklı alandan gelen öğretim üyelerinin aynı çatı altında çalışmasını, aynı laboratuvarları kullanmasını hedeflemiş. Türkiye'deki ilk translasyonel tıp araştırma merkezidir.
Kalıpların dışına çıkarak düşünmek. Bu imkanı da sağlayan ancak multidisipliner yaklaşımlar olabilir. Bence doğru ortam, tarla uygun, tohumlar atıldı. İnşallah çok güzel bitkiler çıkar oradan.
En büyük heyecanımız, benim açımdan da öyle, iki bin on altı mezunlarımızı verdiğimiz gündür. Bu çok önemli bir tarihsel nokta.
Koç Üniversitesi mezunlarının içerisinde tıp fakültesi öğrencilerinin ayağa kalkıp Hipokrat yeminini dekanın arkasından tekrar edip e, yapmaları ve bütün öğretim üyeleri önünde gerçekten güzel bir e, tablo oluşturuyor.
Bu sene ilk defa dokuz mezuniyet sonrası eğitim programı öğrencisi başladı. Yani tıbbın pek çok alanında mezuniyet sonrası tıpta uzmanlık öğrencisi yetirme, yetiştirmeye başladık.
Mezunları girdi, girmeye başladıklarından beri Türkiye'deki uzmanlık sınavında, tıpta uzmanlık sınavında en başarılı okul noktasına gelmiş durumda. Bunun dışında evrensel standart ya da uluslararası standart olarak kabul edebileceğimiz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ruhsatlanma yeterlilik sınavına, U S M L E'ye bakıldığı zaman mezunlarımız istikrarlı olarak Amerika ortalamasının üzerinde performans gösteriyorlar. Ve şu ana kadar başvuranların tamamı ya üretken araştırma programlarına araştırmacı olarak kabul edildi. Asistanlığa, yani uzmanlık öğrencisi olarak başvuranların çoğunluğu da gene ismi bilinen büyük ve saygın uzmanlık programlarına kabul edilmiş vaziyetteler.
iki bin on yedi yılının Mayıs ayından beri e, Almanya'da el cerrahisi e, kliniğinde e, temel cerrahi asistanlığı eğitimimi e, gerçekleştiriyorum.
Yale Üniversitesi'nde postdoc olarak çalışıyorum. Fare yumurtalarındaki mitokondri hastalıklarının üreme yaşlanmasını nasıl etkilediğini araştırıyoruz.
Demokratik, çağdaş, e, bilime inanan öğrenciler yetiştirmek istiyoruz. Eğer kendimize emanet edebileceğimiz hekimler yetiştirebildiysek ne mutlu olacaktır yirmi beşinci yılında.
İyi insanları, nitelikli insanları buraya çekebilecek bir başarı hikayemiz var artık.
Bu tıp fakültesinin yirmi beşinci yılında Times Higher Education'da ilk yüzde olmasını isterim.
Kansere bir çözüm bulunduysa herhalde bizimkiler de o çözümün bir parçası olmuşlardır.